Çevirmene mi ihtiyacın var? Okul zamanı dedim.
Kaybedeceksin.
Affedersin, bir şey unutmadın mı? Ha, ver şunu.
Hadi göster kendini. Yenebilirsin Apollo. Hadi. Hadi Apollo.
Çık oradan.
Aman tanrım. Drago
Dövüşü durdurma. Her ne olursa olsun. Ne olursa olsun.
Creed acımasızca dayak yiyor.
Havluyu at, havluyu at.
Vurmaya devam ediyor.
At şu havluyu.
Ah, Apollo'yu hiç böyle çaresiz görmemiştim.
At şu havluyu. Hayır.